Şef hoş geldin.
Deniz ürünlerimiz tam, sebzelerimiz tam. Gayet sağlam bir menümüz var. Değil mi mutfak? Yes, değil mi mutfak?
Yes, chef. Gülen suratlar, iyi komünikasyon, showtime! Bugün bir VIP masamız var. Ünlü şef Rinso.
Renzo.
Maestro.
Sanki bu gece sadece sen önemsiyormuşum gibi davranmayı bırakır mısın?
Madem o şovunu yapıyor biz de yaparız.
Herkes istasyona sahip çıkacak. Tamam, burada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Vardı gardı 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 gar. Rıkka, rıkka.
Bana bak. Babamı dün gece hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Sinan senin burada ne işin var o zaman?
Bana ihtiyaçları var çocuklar.
Ailenin de sana ihtiyacı var Sina.
Burada olmam lazım. Bahane etmiyorum.
Bonfile, biftek yok mu? Anam babam usulü.
Cihan menüye yazın, çift kaşarlı tost da yapalım.
Bilmiyorum kesin.
Nereye bütün sessiz gidiyor?
Şefim bir kremanın tadına bakmanı isteyeceğim. Şimdi nasıl?
2-3 hafta sonra tekrar sizi ziyaret edeceğim. Aynı şeylerle karşılaşırsam Umami için hiç iyi olmaz.
Gelip teşekkür edeceğine burada geliyorsun patronculukla oynuyorsun. Kimse sana saygı duymuyor ya burada.
Ne oluyoruz?
Ben sana söyleyeyim ne oldu?
Siparişleri geçmemişsin şef.
Problem baştan ayağa sensin Sinem.
Ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim hepinizden.